Merhabalar. Bugün size doku mantarını anlattıktan sonra şimdi sıra bizim e, onikomikoz dediğimiz tırnak mantarlarına geliyor. Tırnak mantarlarımızın birçok sebebi var ve bunu yapan birçok mikroorganizma var. Kandida'dan küf mantarlarına, mayalara kadar çeşit çeşit hepsi tırnağın arka kısmından, orta kısmından ve ön kısmından başlayan mantar türleri görülmektedir. Bunu tabii ki öncelikle mantar olup olmadığını bir hekim tarafından test edilip tanı konulduktan sonra biz mantarlı medikal ayak tırnak ya da ayak uygulaması yaparak o tırnağın mantarlı kısmında belirli işlemler yapıp ve belirli ürünler vererek e, hastanın öne doğru gelen tırnağının sağlıklı gelmesini sağlıyoruz. Hastalardaki mantar tipleri kişinin kullanmış olduğu antibiyotiklere göre, kemoterapilere göre, bazı ilaçlara göre de oluşabilmektedir. Her sarı tırnağı mantar, her mantarında sarı olacak diye bir durumu yoktur. Çünkü bazı hastalarımız geliyor diyor ki benim ayaklarım, tırnaklarımda kalınlaşma var. Yani bu mantar. Hayır, her kalınlaşmanın mantar olacak diye bir durumu yok. Bazen hastanın ortopedik basışından dolayı ayakkabılarda tırnakların kalınlaşmasına bağlı olarak alt taraflarda boşalmalar ve üst üste yığılmalar görülebilmektedir. İlla ki bu tırnaklar mantar olacak diye bir söz konusu yok. Öncelikle hekimimiz tarafından konulmuş olan bir mantar teşhis ve tanısıyla biz bunların temizleme işlemine başlamaktayız. Temizleme işlemine başladıktan sonra hastayı belirli aralıklarla tırnak hızla uzama hızını belirleyip, yani anlayıp anladıktan sonra bir buçuk iki ay gibi süreçlerle arkadaki sağlıklı tırnağın yavaş bir şekilde yerine oturmasını sağlıyoruz. Tabii ki hastanın burada basış pozisyonu, yaş durumu ve sağlık durumu ve kullandığı ilaçlar varsa bunlar bizim için çok önemli. O yüzden hasta anamnezini aldığımız zaman bu bilgileri alıp ona göre kullanacağımız ürün ve tedavi sürecine karar vermeliyiz.